Güvenme insanların samimiyetine, menfaatleri için gelirler vecde. Haşa, Allah onlara cenneti vaat etmeseydi, ona bile etmezdiler secde. Şimdi de bu Müslümanlar için bir şey diyeyim, aklımda kalan. Yüzü dost, özü düşmandan usandım. Dili mümin, kalbi şeytandan usandım. Herkesin kahrı çekilir ama ben bu iki yüzlü Müslümandan usandım. Saygımız vardır kiliseye, camiye, İsa'ya, Musa'ya küfredem niye? Kitaplar yazıyor insan ol diye. Uçağa binip de hacca gidersin, uçağı yapana kafirdir dersin. Allah bunun bir karşılığını vermeyecek, kendini Müslüman sayan kardeş. Senin karnın toktur gırat, fakir kimden alsın murat? Karnı açtır asık surat, öldürecek zam fakiri, hele hele tam fakiri. Ekin ektim gözyaşımla suladım, bir kıymat bilene yolduramadım. Tabutuma girdim ölülük yaptım, cenazemi dosta kıldıramadım. Vay beni ben.